Değerli okurlarımız, Helezon dergisi olarak Mart sayısıyla birlikte 5 Kıta 5 Şair isimli yeni bir projeye başlıyoruz. Projemiz dünyanın 5 ayrı kıtasından birer şairle yapılacak röportajları içeriyor. İlki bu ayda yayımlanmaya başlayan röportajlara birbirini takip eden diğer aylarda devam etmeyi planlıyoruz. Bu projeyle dergimizin misyonu olan edebiyatın evrensel yüzünü yansıtmak, sanatın inceliklerine ayna tutmak ve birbirinden zengin birikimleri bir araya getirmek suretiyle edebiyat ve sanat dünyasına da bir katkıda bulunmayı umuyoruz. Bu vesileyle bizler de proje çerçevesinde her ay yeni bir şairi tanımış olurken aynı zamanda onların duygu ve düşünce perspektiflerinden günümüz şiir dünyasını okuma fırsatı bulacağız. 5 Kıta 5 Şair projesi kapsamında dergimizin Mart sayısı konuğu Romanyalı şair Ilinca Bernea.